Şanlıurfa'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye'de bu yıl otel işletmeleri nasıl bir doluluk oranı geçirdi?
Türkiye'de bu yıl tabii ki hakikaten çok yüksek doluluk oranları yaşandı. Şu anda 2019'u yaklaşık %30 geçmiş durumdayız. Ciddi anlamda yoğunluklar yaşandı ama şu anda yine devam ediyor. Artık turizmde Türkiye'de çok şey değişti. Yani artık sadece İstanbul bölgesi değil, Antalya bölgesi değil, Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgelerimiz, Karadeniz bölgelerimiz ve İç Anadolu'da da çok ciddi yoğunluklar var, iyi artışlar var.
Pandemi döneminde otel işletmeleri çok zor bir dönem geçirdi.
Doğru.
Pandemi sonrasında bunu telafi edebildik mi yoksa hala devam ediyor mu? Yani yaralar sarılıyor mu?
Yani bu sene geçen yılda parlak bir yıldı, iyi bir yıldı ama bu yıl bütün eksileri amorti etti diyebiliriz. Açıkları kapattı. İnşallah hedef tabii bundan sonraki yılların sürdürülebilir bir turizm olgusunun oluşması. Bir bu noktada çalışmalar yapmak gerekiyor.
Peki kış döneminde özellikle Avrupa'dan turistlerin gelmesi bekleniyor. Bu konuda bir veri var mı? Yoksa sadece böyle bir popülist bir yaklaşım mı bu?
Ya onu daha önce biraz da popülizm vardı o konuda ama şu var, kış ayı sadece hani enerji yüksekliğinden dolayı gelip kalma noktası değil.
Hı hı.
Yani biz böyle bir ucuz ülke algısı zaten yaratmamak gerekiyor. Öyle bir ülke de değiliz şu anda. Fakat şöyle, yani doğamız gereği, coğrafyamız gereği zaten ciddi bir güzelliğe ve zenginliğe sahibiz. Bundan dolayı yine kışın çok ciddi talepler var ve bu talepler hala hızlı bir şekilde devam ediyor yoğunluklar.
Şimdi Türkiye'nin artan bir kültür turizm sezonu var artık. Sezon 12 aya yayılıyor. Bunun otel işletmelerine olan katkısı ne oldu, ne olacak?
Şimdi tabii turizm gelirlerinin hemen hemen baktığınız zaman gelirlerin %60'a yakın kısmı otelciliğe akıyor ve otelcilik sektörü de öyle bir sektör ki 54 tane sektörü barındırıyor.
Hı hı.
Türkiye'de şu anda 200 milyar dolarlık bir otel yatırımı mevcut ve bu 200 milyar dolarlık otel yatırımı yaklaşık Türkiye'de o 54 dediğimiz yan sektöre aktardığı rakam 13 milyar dolar civarında bir rakam aktarıyor.
Lokomotif.
Yani turizm onun için bizim için çok çok önemli. Turizmin biraz daha böyle sekteye uğraması durumunda o 54 sektörle
Teknik.
Sekteye uğruyor. Onun için şu anda lokomotif sektörün lokomotifi olarak tabii ki otelciliği başta tutabiliriz. İkinci sırada havacılık, üçüncü sırada seyahat acenteciliği kısmı noktası böyle bu şekilde ulaştırmayla beraber şey yapabiliriz. Ama lokomotif oteller tabii.
Başkanım, otelcilik anlamında Şanlıurfa ve bölgeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bölge şu anda tabii Göbekli Tepe ile beraber çok ciddi bir hareketlenme yaşıyor.
Hı hı.
Yani turları da şey yapıyoruz, gözetliyoruz. Şu anda benim gördüğüm, yapmış olduğumuz ölçümlere baktığınız zaman gecelik konaklama oranı özellikle Göbekli Tepe'ye gelen kişide yani 1.2 gün gibi. Bu sayı biraz daha arttırılabilir. Yani burada hep iddia ettiğimiz bir konu vardı. Yani Güneydoğu'yu bir paket olarak ele almak gerekiyor. Sadece tek başına bir Urfa, tek başına bir Diyarbakır ya da tek başına bir Gaziantep olarak ele aldığınız zaman doğru sonuç çıkmıyor. Dolayısıyla Mezopotamya olarak ele almak gerekiyor.
Mezopotamya olarak ele alın.
Bizim hedeflediğimiz aslında burayı kalkındıracak turist kitlesi ortalama 7 gün konaklamalı bir turist kitlesi. Yani gerekirse Urfa'da kalır ya da Diyarbakır'da kalır. 2 gün burada kalır, 2 gün Diyarbakır'da kalır ama Mardin'e de gider, Batman'a da gider, Siirt'e gider. Yani o şeyde böyle bir güzel bir destinasyon programı çıkarıldığı zaman ve bu argümanlar birleştirildiği zaman çok daha fazla etki yaratacaktır. Urfa için de çok büyük zenginlik olacaktır. Diğer bölgelerimizde. Çünkü bu bölge beraber kalkınacaktır.
Artan turizmle beraber bazen otel fiyatlarının çok yüksek olduğu yönde eleştiriler var. Sektör başkanı olarak, temsilcisi olarak sizin bu konuda görüşleriniz neler?
Ya, tabii şu anda maliyetlerimiz çok yüksek. Özellikle enerji maliyetlerimizin yüksek olmasından kaynaklı. Bir de yani tedariklerimiz de fiyatları çok arttığından dolayı maalesef şu anda bu şekilde gidiyor. Ama ileriki dönemlerde inşallah enflasyonun düşüş hedefleri var. Enflasyonun düşmesiyle birlikte bu fiyatlar mutlaka oturacaktır. Ama şöyle bir durum da var. Yani biraz da segmentasyon yapmak gerekiyor. Yani yerel halk için belki konaklayabileceği tarzda yerler yapmak gerekiyor. Hani Almanların bir politikası vardır. İşte biz Mercedes, Audi, BMW diyor ekonomi için yaptık, ülke ekonomimiz çıktı ama Volkswagen kendimiz için yaptık diyor. Yani dolayısıyla ne yapmak gerekiyor bana kalırsa kırsalı biraz kalkındırmak lazım. Yani köy yerlerinde işte nedir? Köy pansiyonculuğunu öne çıkarmak gerekiyor. Eğer burası fiyatı turistler için Uygunsa ki bizim artık zaten bu bir sektördür bu. Ekonomiye katkı sağlaması gereken bir sektördür. Dünya literatürüne baktığınız zaman gelir kısmı noktasında o rakamlara ulaştığı anda ekonomiye katkısı olabiliyor.
Yani hem bir ekonomik gelire göre bir sınıflandırma hem de turist kategorisine göre.
Hı hı. Tabii tabii. Ama tabii tabii yani şimdi yerel halk tatil yapacak şekliyle öyle bir argümanla hareket edip bu fiyatları düşürelim politikasına gittiğimiz zaman ciddi anlamda o zaman bir yanlış yapmış oluruz. Bence yerel halk için çok alternatif farklı pazarlar yaratmak gerekiyor. Ben bu algıdayım, bilmiyorum.
Peki başkanım. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.